Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hanker'den yepyeni set görüntüsü ve bu akşam açılan canlı yayından en güzel kareleri getirdik. İşte son olarak bu kareyle dizimize veda ettiler ve artık gelecek projelerde görüşmek üzere dediler. Maalesef artık çekimler tamamlandı ve ekibimiz bir daha sete çıkmayacak. Son birkaç bölüm kaldı ve 8 Eylül'de dizimiz final yapacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.